Öyle çıkayım da biraz havaya bakayım ya. Murat abi yine çağırmamış beni değil mi ya? Yoksa yine Ahmet'in eşyalarını çalardı. Of. Şöyle gideyim bari elimi yüzümü yıkayayım abi ya. Bakın buraya da yazdırdım Selim ve Muhammed Penlevi ya. Şöyle gideyim gideyim koş koş koş. Bu sefer abi Selin'e ekmek al derse elini yüzümü yıkayıp gideceğim. Şöyle elimi yüzümü yıkayayım. Tamam yıkadım ya. Şöyle koş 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 biraz aşağı ineyim. Yemek var mı? Yemek vardır inşallah. Vardır vardır. Biraz yukarıya bakayım abi. Yukarıda sakladığım şeyler duruyor mu benim? Ya durmuyormuş. E lan ben en son burayı kırdırmıştım. Niye? Çünkü abi hani evimize haciz gelmişti ya o videoda, neyse. Abi o da eski kanalımda kalmıştı herhalde. Bilmiyorum. Neyse şöyle koş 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 koş. Selin aşkım yemek var mı? Ay aşkım baksana vallahi burada bir pizza var, yer misin yemez misin bilmiyorum. Tamam şu pizzayı bir yiyeyim bakayım ben. Ya yemek biterse gider alırım ben ya. Aşkım bu arada sana ekmek al diyecektim ama bu seferle motorla git. Selin arabayla da gidebilirim ama elimi yüzümü yıkadım zaten. Arabam nerede? Bakın arabam hala orada. Onu da bir sanayiye çektiririm de. Arabada hasar yok gibi duruyor. İnşallah Salih'in evini patlatmaz da neyse ben motorla gidiyorum. Tamam aşkım bak iki tane ekmek al. Yoksa gel yani e, hazır yemekler yeriz. Tamam Selim ben şöyle motorumu alayım gideyim. E, koş koş ne koş lan, motor var altımda. Market neredeydi abi ya? Market neredeydi? Koş koş ya. Abi marketin yerini unuttum. Dur bir dakika. Koş koş abi koş koş koş. Abi market yok ki burada. Dön bakalım be. Yok harbi burada market yok. Ya market yokmuş ya. Neyse şuradan lan lan direğe çarptık neyse. Ayna ana motor sağlam çıktı lan. Ya koş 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 koş. O bu neyse. Abi ben ehliyeti unutmuşum. Şöyle koş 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 koş. İmama sorayım bakayım. İmamda ekmek var mı? Lan imamda ek, imama niye soruyorum? Marketçilere gideceğim. Marketçiler de kapalı bugün pazar. Ee, lan bas bas. Abi motorun yakıtı da bitiyor ya. Aşkım ekmek yok mu? Ya Selim vallahi market yok ki şehirde. Şehirde de şehirde market varsa da içleri boş. Ay aşkım tamam ya. Hazır yemek yeriz. Babacığım. Babacığım. Ananı bacı. Babacığım. Ne oldu Kerem? Babacığım bu. Ben dışarı çıkabilir miyim? Oğlum çıkabilirsin o ama daha yemek yemedin. Baba ben tokum ya. Sabahtan beri balık izliyorum. Balık zaten doyurdu beni. Oğlum balık izliyorum balık. Bas, balık nasıl doyuracak seni? Neyse baba sen oraya boş ver, ben dışarı çıkabilir miyim?
Çık oğlum da nereye gideceksin?
Baba aqua parka gideceğim, bana para verir misin?
Tamam oğlum. Ee, dur üstten şey paramı alıp geleyim. Aquapark kaç lira?
Baba on lira.
Tamam şöyle koşayım on lira alıp geleyim ya. Çocuğu da üzmek istemiyorum ki. Gitsin bari. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar ben yirmi lira aldım. Kerem e, uzun süreli dursun diye abi. Yani şöyle vereyim. Çünkü Kerem sana yirmi lira getirdim, orada çok eğlen tamam mı? Biz de bir, bir ara geliriz beraber ailecek gideriz. Gitmiştik de zaten yine gideriz tamam mı?
Tamam babacığım gideriz. Sen parayı ver bana.
Tamam oğlum al bakalım param burada.
Tamam baba sağ ol, ben gidiyorum hadi tamam mı? Baba paramı ver.
Tamam oğlum al paranı burada.
Baba ben gidiyorum tamam mı?
Ay tamam oğlum git ama bak hızlı gel.
Anne burada yirmi lira var, bir iki saat dururum ben orada.
Tamam oğlum hadi sen git gel ama tamam mı?
Tamam baba. Babacığım ben gidiyorum tamam mı?
Tamam oğlum bak ama geç kalma tamam mı?
Tamam baba. Evet arkadaşlar babam gitmeme izin verdi. Ben de şöyle şuradan çıkayım gideyim. <clears throat> Buradan daha şöyle şöyle koş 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 koş. Evet evet koş. Arkadaşlar kaya göründü kaya göründü. Kaya göründü. Hi hi. Şöyle koş koş abi. Geç kaymak istemiyorum ki. Öyle biletleri şuraya koyayım atayım. Ay yirmi liram şuraya atayım. Otomatik paya var abi burada.
<coughs>
Abi şuradan bir tane elma alsam ne olur ya. Neyse ben hırsız değilim. Şöyle koş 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 koş. Ben düşeceğim bak ha, düşersem ölürüm. Böyle koş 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 koş. Aa, buradan insem mi ya? Yok ben en yüksekten ineceğim. Oradan ineyim bakayım.
Hop delik.
İneyim bakayım.
Hop delikanlı dur bakalım.
Ne oluyor lan? He? Sen de kimsin?
Hop delikanlı dur bakalım. Üzerindeki tüm her şeyi bana vereceksin.
Ya ben burada oyun oynamak istiyorum ama ben burada oyun oynayacağım.
Demek vermiyorsun he?
Evet vermiyorum lan, vermiyorum, ne yapacaksın?
Demek vermiyorsun. Al bakalım bunu sen istedin.
Aa! Aa!
Selin aşkım Kerem nerede kaldı? Ay aşkım bilmiyorum ki iki saat doldu ya. Evet aşkım ya iki saat doldu Kerem daha gelmedi. Zzzz, zzzz.
Zzzz. Lan bu titreme sesi nereden geliyor? Zzzz. Zzzz. Aşkım telefonu çalıyor olabilir. Bak bakayım bir. Zzzz. Zzzz. Evet ya telefon çalıyormuş. Kim arıyor? Doktor arıyor. Doktor niye arıyor ki? Aşkım aç bakayım, şimdi öğreniriz. Alo doktor bey, ne oldu? Merhabalar, siz Kerem Kara'nın şeyi mi, ba, e, babası mısınız? Evet e, ben Kerem Kara'nın babasıyım da. Sen kimsin? Ben doktor arkadaşım, bilmiyor musun ya? Pardon pardon dur bir dakika. Hat karışmış abi. La ya bırak abi ya, kapatıyorum. Lan Kerem Kara'yı arayacaktık biz ya. Kerem Kara başka hastaymış. E, siz galiba e, Kerem Yılmaz'ın babasınız. Oğlum Kerem Yılmaz kim? Ya boş ver, siz hastaneye gelin şimdi öğreneceksiniz ya. İki saat ben konuşturmayın ya. Ya kapat hele şunu. Aşkım ne oldu? Neymiş Kerem Yılmaz'mış. Ne olmuş, neymiş Kerem Kara'ymış. Abi onlar kim ya? Bizim soyadımız P. Aşkım bir şey diyeceğim. Bizim soyadımız Pepe mi? Ya Selin Allah aşkına soyadımızla dalga geçme. Ne olmuş acaba ya? Gidip bakayım. Hastaneye gelin dediler. Bakalım ne olmuş. İnşallah Kerem'in bir şey yoktur. İnşallah inşallah. Koş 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 lan koş lan koş. Devlet hastanesi bakın. Hastane devlet hastanesi burası. Ee, e, lan isminiz neydi sizin?
Abi bizim adımız Çarşaf.
Yok. Burada Kerem P'nin kaldığı oda neresi?
Abi burası otel mi ya? Ameliyathanede.
Lan ameliyat mı, koş. Ameliyatta ne işi var lan Kerem'in? <clears throat> Koş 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 koş. Hoş mu diyorum, koş mu diyorum. Lan koş koş. Tık tık tık, doktor bey gelebilir miyim? Gelin. Lan Kerem sen burada ne işin var?
Baba, baba ben Luna Park'a gitmiştim. Bir tane abi benden istedi, üzerimdeki her şeyi istedi. Ben de vermeyince beni aşağı attı. Öldüm.
Oğlum öldüysen nasıl buradasın?
Baba çok kurtuldum ya.
Evet dediğiniz gibi bana da bunları anlattı.
Baba ben buradan gitmek istiyorum baba.
Oğlum nereye gitmek istiyorsun? Bu şehir güzel değil mi?
Baba önceki şehirde daha güzel arkadaşlarım vardı benim. Hadi gidelim ya.
Tamam oğlum hadi gel gidelim ya. Ücreti verecek misiniz? Lan ne ücreti kardeşim ya? Kerem takip et, gidiyoruz.
Tamam baba. Şöyle Koş koş koş.
Arkadaşlar biz yeni şehre gidelim. Geliyoruz. Evet. Geldik. Önceki şehre geldik abi ya. Bakın şehrimizi tanıtayım böyle. Ama bu şehri ben de özlemişim ya. Ne emeklerle yapma, yaptırmıştım bu şehri. Neyse koş koş abi ya. Bu şehri çok özledim. Bu şehrin yollarında koşmayı özledim. Koş. Abi koş abi koş abi koş. Arkadaşlar sizce bu köyde mi video çekeyim yoksa diğerki önceki köyde mi video çekeyim? Yorumlarda yazın. Öyle koş abi koş koş koş.
Babacığım burası çok güzel. Baksana burada artık beni dövemezler.
Oğlum seni kim dövdü söyle bakayım bir tam olarak.
Baba beni kırmızı yüzlü biri dövdü.
Oğlum kırmızı yüzlü biri. Lan. Abi o benim önceden bir kötü bir arkadaşımdı. Ben ona dedim ama kötülük yapma. Kendisi yaptı abi. Onun ismi Şemsettin.
Baba Şemsettin ne ya? <laughs>
Ben de adıyla dalga geçtim. Bana da zor şeyler yaptırmıştı. Zor kurtuldum abi. Ama dalga geçmeyin. Bak şimdi gelir duyar. O cin ha cin. Aşkım cin mi ne diyorsun ya? Ya şaka yaptım ya. Şaka şaka. Hemen inanmayın. Aşkım bakın bu şehir daha güzel ya. Ben burada kalmak istiyorum.
Evet baba.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın abi. Bu, bu şehirden video çekelim yoksa önceki şehirden video çekelim. Lütfen yorumlara yazın. Bence bu şehirde video çekelim. Tamam bence bu şehirde video çekelim. Ben de öyle düşünüyorum. Abone olup like attıysanız görüşürüz ve bay bay.